Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox oynayacağız.
Sizlerle.
Ve yanımda bir tanıdığımız var. Benim de var, onun da var.
Evet ama siz tanımıyorsunuz.
Aynen.
Beni izleyenler bilir tabii ki aynı videoyu çekiyoruz.
Ben de tanımıyorum. Ben de tanımıyorum. Yürü git. <laughs>
<laughs> Gel lan buraya. Şimdi ikimizin de kanalı aynı gibi adı. Emir ya Ömer ya.
Aynen. <laughs> Biz sınıftan arkadaşız.
Girersin. Şimdi biz evet yani. Şimdi hardcore mu oynayalım yoksa normal mi?
Biz şuna girelim. Biz buna girelim.
Bence
Seni göremiyorum.
lan ne oldu?
Abi bana bir tane sucuklu.
Şimdi ne?
<laughs> Sucuklu.
Aha, geliyor. Şimdi girsin ekleyelim.
Evet böyle bir şey çarpılıyor da bu nasıl bir görüntü bana göre.
Elimdeydi az önce kamerama ya. Neyse bak.
Bu arada biz ikimiz aynı sınıftayız.
Evet yani.
Yani ne yani?
Şimdi bana bir arkadaşlık isteği attı. Galiba videolu olduğumuzu biliyor.
İşte herhalde. <laughs>
Arkadaşlık isteğini attığına göre.
Ana tam benim yerim lan.
Şimdi desesin.
Aynı. Neredeyse aynı. Yerim aynı neredeyse. Gel.
Allah koş. Gel gidelim, günahına gidelim.
Bu arada o şu bak şu.
Okey.
Moy ne?
Mois 073.
O ve ben Pompon 4 ve benim. Evet.
Bunları alamıyorum var ya, gıcık oluyorum, yakınlaştırarak alınıyor.
Bu mu?
Dolapları aç da şeyler al. Aha, kit. Al. Ay kit diyorum.
Abi bir şey yok ki. <laughs>
Var var. Bir sürü şeyler var.
Ben göremiyorum.
Dolaplara bak, dolaplara.
Aç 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 aç.
İçine.
Açamıyorum. Bu mavileri açamıyorum.
Bak bir şeyler. Kırmızılar açılıyor, kırmızılar.
Nasıl? O nasıl bir şey ya öyle?
Maviler. <laughs> Bir tane dolap açılıyor. Lan tuvalet kağıdı çık.
Çok saçma. Aha lan o benimdi ya.
Ne oldu? Şimdi bura derse atlamamız mı gerekiyor?
Allah Allah Allah. Ana.
Derse git de atlama sınıfı.
Derse git. Derse git diyelim.
Derse git.
Derse git diyelim ya.
Atlama sınıfı. <laughs> Atlama sınıfı mı?
Merhaba öğretmen.
Hocam. Lan <laughs> ne yapıyorsun?
Biz buradayız.
Derse gir.
Biz buradayız.
Ha, zaten.
Bura bizim yerim.
Aa, yerine otur diyor.
Yerime otursan.
Hocam oturamıyorum. Hocam.
Zıpla. Ha.
Hocam.
<laughs>
Hocam oturamıyorum.
Onu kaldır kanka. Kanka onu kaldırıp hemen zıpla.
Heh.
Heh. Oh, tamam.
Ben biraz iyiyim.
Acaba ben polis olabilir miyim? Çünkü ben donut.
Gerçekten mi yani?
Hadi bak.
Ne diyormuşum?
Biliyorsun.
Ne diyormuşum ki senden hiçbir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kameram biraz bozuk, o yüzden karanlık gözüküyorum. <laughs> Işık da yok. Bir şey yok.
Benim sadece sesim gidiyor.
Bir dakika. Şimdi atlamak için
Yanımda kız... Lan sandalyemi çaldı hocam.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz orada?
Hoparlör mü? Ne alaka? Dur. Oh. Çok kötü bir yerde oturuyorum şu an.
Ben niye burada oturuyorum? Bu burada oturuyor. Hoş.
Boş ver. Dur ben onu aldırdım.
<laughs>
Sen kimsin lan?
Ne?
Çık lan.
Kanka.
Çık lan dışarı.
Ben yanlışlıkla donut yedim ya.
Ya iyi.
Ben yemem.
Ya bu...
Ben ne diyorum?
<laughs>
Go. Lan nereye gidiyorsun?
Aa!
Ver onu bana.
Vermiyor.
Aa.
Gel. Gel bindireyim çocuğum seni.
Ya.
Gel.
Nasıl bindik?
Bin. Üstüne tıkla bin.
Aha.
Böyle biniyorsun.
Bu ne lan? Burada yer açıldı.
Al bin. Ne? Lan giremiyorum.
Ben yukarıda kaldım. Ben yukarıda kaldım.
Lan.
Aa!
Nasıl?
Benim gitmem lazım. Arkadaşlar benim tek başıma kaldık.
Lan ne yapacaksın?
Alanların kimin açtığını öğretmene söylemeliyiz. Öğretmene söyle, bunu bir sır olarak sakla.
Lan nasıl saklayacaksın?
Kanka ben kaldım.
Lan burada kaldı çocuk.
Ya abi. Aa! Aa! Bana oyunu bozduk.
<laughs> Ya.
Bana bir ne olduğunu görsen.
Görüyorum.
Ya göremezsin ki beni.
Görüyorum.
İçeri girsen şu an beni gülerek abi.
Ya oğlum çok kötüsün. <laughs>
Sıkıştım burada. Aa.
Arkadaşlar biz en iyisi bu videoyu yayınlamayalım.
Bence yayınlar <laughs> komik olur lan.
<laughs> Bilmiyorum da sen nasıl oraya girdin ya?
Ben zıpladım bir anda burada kaldım.
Giremiyoruz.
Git.
Dur.
Bara bara bara.
Allah.
Ver. Aha.
Uçuyorsun lan. Neredesin?
Ben şu anda yürüyorum.
Ne?
Nerede olduğumu bir görsen var ya. Aklın şaşar. Sen bunu videoda izlersin var ya. Çok kötü şeyler oldu bana.
<laughs> Nasıl mı?
Sıkı.
Arkadaşlar biz en iyisi bu videoyu atalım bence. De ben öyle seni geziyorum.
Bence komik olur. Aa, burada boşluk var. Birini görüyorum.
Ne?
Öğretmen. Ya benim sesimi nasıl duyuyorsunuz ya orada?
Ne bileyim ben.
Şuradan bir zıplasam şuradan.
Lan sandalyeyi... Heh.
Duvarda sıkıştı.
Duvarda mı sıkıştın? E ne yapacağız biz?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben duvara girdim resmen ya. Hadi zıplayacağım zıplayacağım.
Emir.
Okulu keşfet. Nasıl keşfedeyim lan? Duvara keşfediyorum.
Emir biz en iyisi bu videoyu atalım. Ama bu videoyu durduralım en iyisi. Bu nasıl bir şey oldu ya?
Arkadaşlar <laughs> çok kötü şeyler oldu bana ya.
Oldu, bir tane daha açacağız şimdi. Bunu aynen, hadi bay bay arkadaşlar, bay bay.
Arkadaşlar bir durdurup geliyorum.
Allah bay bay. Size şaka yapmıyorum, bay.
Kanka durdurdum ben videoyu.
Arkadaşlar bay bay, ben durduramadım.